Difficile commentare una partita così, insomma, dispiace per il risultato, dispiace perché gli avversari sono stati superiori, quindi faccio i complimenti, ma dispiace per la nostra prestazione, che sicuramente non è stata aiutata dagli episodi, e quindi quando non sei bravo a sfruttare gli episodi che ti capitano, poi le partite vanno su un altro canale, l'espulsione ha condizionato ancora di più i valori in campo e hanno meritato la vittoria. L'accettiamo perché dobbiamo prendercela solo con noi stessi e guardare la prossima partita. Giocavamo e giochiamo per una classifica impensabile a inizio stagione e adesso dobbiamo ricaricarci per finire sullo stesso livello queste 5 partite.
Yani baktığınızda böyle bir maçtan sonra, böyle bir mağlubiyetten sonra konuşmak da tabii ki de zor oluyor. Maçın gidişatına da performansına göre baktığımızda da istediğimiz anlar, güzel anlar yaşamadık ve bazı pozisyonlarda da şanssızlık. Rakip de bazı pozisyonları bizden önce değerlendirdi ve bizden üstün oldular o konuda. Kırmızı karttan sonra da tabii ki de oyunun gidişatı farklı bir yöne gitti ve biz de biraz risk almaya çalıştık. Ama tabii ki de üzücü bir performanstı bizim için çünkü sezon başından beri sezon başında biz bu noktalara geleceğiz deselerdi yani kimse bunu düşünmezdi tabii ki de ama buraya kadar geldik ve son maçlarımız var ve o maçları da en iyi şekilde değerlendirip tekrardan hızlı bir şekilde toparlanıp istediğimiz hedeflere de ulaşmaya çalışacağız. Önümüzdeki maçlara da bakarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Var mı soru?
Maçla alakalı konuşacaksak evet, sana hak veriyorum bu maçla alakalı.
Ma le altre no, abbiamo vinto con il Başakşehir, che è una squadra che è stata costruita per arrivare nelle prime 2 o 3 posizioni e abbiamo vinto.
Ama diğer maçlarla alakalı aynısını söyleyemem. Çünkü Başakşehir'i de yendik biz ve onlar böyle bir kadro kurdu ki ilk ikiyi zorlamak için kurdular o kadroyu.
Abbiamo pareggiato ad Hatay, che probabilmente, anzi sicuramente potevamo portare a casa la vittoria per la prestazione offerta.
Hatay'da da bir beraberlik aldık ve verdiğimiz performansa göre baktığınızda galibiyeti hak eden taraf bizdik.
E prima di questa partita avevamo vinto il primo tempo.
Ve bu maçtan önce de aslında baktığınızda Altay'ı da yenerken ilk yarıyı muazzam bir şekilde bir performans göstererek galibiyet aldık.
Quindi su questo sono d'accordo, perché abbiamo sicuramente fatto non abbiamo fatto una bella partita.
O yüzden bu maçla alakalı konuşacaksak bu maç evet istediğimiz gibi bir performans sergilemedik.
Buyurun.
Reale, 11 contro 11. Abbiamo avuto le nostre occasioni e le nostre opportunità. Quindi credo che c'entri poco a giocare in casa o fuori casa e non siamo stati bravi a realizzarle, ma c'è stata anche una grande parata su Su Mario, quindi sono situazioni che succedono durante l'anno.
Yani aslında baktığınızda içeride oynamak ya da dışarıda oynamak herhangi bir şekilde bir farklılık getirmiyor. Ve son maçlara da baktığınızda pozisyonlara giren bir Adana Demirspor, sadece değerlendiremeyen bir Adana Demirspor var. Yani şanssızlıktan ötede faktörler var ya da kalecilerin o anlık iyi kurtarışları da var. Mesela bugün de yani maç 11'e 11 devam ederken, gerçekçi devam ederken şanslarımız oldu. Sadece değerlendiremedik. Kalecinin muazzam kurtarışı vardı bugün Mario'nun şutunda. Ondan sonrasında dediğim gibi yani içeride oynamakla dışarıda oynamak herhangi bir fark getirmiyor aslında. Sadece değerlendirmemiz gerekiyor.
Anche in 10 rischiando.
Buyurun hocam.
Tabii. Müsabaka öncesi zor bir maç olacağını düşünüyorduk. Ama maçı kazanmayı da çok istiyorduk tabii ki. Maça inanılmaz derecede iyi başladık. Maçın başından sonuna üstün oynadığımızı düşünüyoruz. 11'e 11 oynarken 2 gol bulduk. Daha sonra 2 golün ardından bir oyuncunun atılmasıyla aramızdaki fark daha da açıldı. Oyunun inisiyatifini tamamen elimize aldık ve çok pozisyon ürettik. Maçı bugün farklı kazandık. İkinci yarı başladığından bu yana inanılmaz bir performans ortaya koyan Kasımpaşa Spor Kulübü var. Futbolcularımız canla başla çalışıyorlar, özveriyle oynuyorlar. Her türlü övgüyü hak ediyorlar. Buradan kendilerini tebrik ediyoruz. İnşallah kalan 5 maçta da alabileceğimiz puanları en fazlasını alıp ligi iyi bir noktada tamamlamak istiyoruz. Bundan sonraki hedefimizi zaten başkanımız belirleyecek, bundan sonraki süreçteki hedefimizi. Ona göre de Kasımpaşa yoluna devam edecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sorusu olan.
Bunda Sami hocamızın takımı tanımasının çok büyük bir etkisi var. Yani 2-3 senedir bu takımda yardımcı antrenör olarak çalışıyordu. Oyuncu grubunu yakinen tanıyan bir hocamız kendisi. O yüzden kendisi takıma nasıl dokundu, neler yapılacağını biliyordu başladığında. O hamleleri yaptı ve bu noktaya geldik. Yani bu bana göre bu başarı tamamen Sami Hoca'nın başarısı. Çünkü inanılmaz özverili çalışıyor. Bütün gününü takıma ayırıyor. Oyuncularıyla ilişkileri çok iyi. Yani bana göre başarı birincisi çok çalışma, ikincisi oyuncularla kurulan diyalog.
Son sorumuzu da alalım.
Nazım Türknaz, Radyo.